Kamyon şoförü Cem son teslimatını yapmak için yola koyulduğunda gece yarısını çoktan geçmişti. Uykusuz gözlerini açık tutmaya çalışarak direksiyona sıkı sıkıya sarıldı. Yol ıssız, hava sisliydi. Ara ara GPS'e göz atarak doğru yolda olup olmadığını kontrol etti. Haritada ince bir çizgi gibi görünen bir kestirme yol belirip duruyordu. Daha kısa bir mesafe, daha çabuk teslimat demekti. Tereddüt etti ama yorgunluğu galip geldi. Direksiyonu çevirip patika yola girdi. Yol dar, taşlı ve sarp kayalıkların arasından kıvrılarak ilerliyordu. Sis giderek yoğunlaşıyor, faralarının aydınlattığı alan giderek daralıyordu. Birkaç dakika sonra kamyonun içini derin bir ürperti kapladı. Havanın içinde garip bir şey vardı. Cem yola odaklanmaya çalıştı. Ama birden kamyonun motoru boğuk bir homurtuyla durdu. Direksiyon sertleşti, pedallar işlevsiz kaldı. Şaşkınlıkla kontağı çevirdi ancak hiçbir tepki yoktu. Küfürler savurarak kamyonu inceledi ama görünen bir arıza yoktu. Telefonunu çıkardı, sinyal tamamen gitmişti. O an görüş mesafesi açıldığında ağaçların arasında devasa bir yapı gördü. Eski taş bir tapınak. Cem, çaresizlik içinde tapınağa doğru yürümeye başladı. Belki içeride bir telefon bulur ya da yardım isteyebileceği biri olurdu. Yapıya yaklaştıkça soğuk bir hava etrafını sardı. Tapınağın duvarlarına garip semboller kazınmıştı. Bazıları kan kırmızısı bir maddeyle çizilmiş gibi görünüyordu. Kapıyı aralayıp içeri adım attığında ağır bir koku burnuna çarptı. Küflü taş, eski kitaplar ve çürüyen et kokusu. Cem adımlarını dikkatlice attı. İçerisi loştu ama tapınağın derinliklerinden titrek bir ışık geliyordu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Sessizliği yırtan kısık sesli fısıltılar bir anda çevresini sardı. Cem irkilerek etrafına baktı ama kimseyi göremedi. Arkasında bir gölge hareket etti. Hızla döndü ama orada da kimse yoktu. Büyük bir taş sütunun arkasına yaklaştığında zeminde bir şey fark etti. Çürümüş bir ceset. Yıllardır burada gibi görünen kurumuş bir beden. Cem dehşetle geri çekildi ama birden arkasında soğuk bir nefes hissetti. Kimin gözleri o? Tapınağın derinliklerinden bir şeyin hareket ettiğini duydu. Yavaşça yukarı baktığında duvarda oyulmuş bir göz figürü olduğunu fark etti. Ama bu sadece bir taş oyması değildi. Göz hafifçe hareket etti. Cem çığlık atarak geri adım attı ve bir koşuda kapıya yöneldi. Ancak kapı yoktu.
Girdiği yerde sadece boş bir taş duvar vardı. Kalbi deli gibi çarparken sırtını duvara dayadı. Nefesi kesiliyordu. Fısıltılar çoğaldı. Birden derinlerden gelen boğuk bir ses yankılandı. "Yolu seçtin, artık bizimlesin." Cem, avazı çıktığı kadar bağırarak kaçmaya çalıştı ama tapınak onu bırakmıyordu. Gölgeler hareketleniyor, görünmeyen eller onu içine çekiyordu. Son gördüğü şey tapınağın duvarlarına kazınmış eski yazılardı. Bu yol geri dönülmez bir yoldur. Giren bir daha çıkamaz. Ve Cem o yolda kaybolan diğerleri gibi sonsuza kadar tapınağın bir parçası oldu. Cem'in çığlıkları tapınağın taş duvarlarında yankılanırken gölgeler onu sıkıca sarıyordu. Kolları ve bacakları istemsizce geriye çekildi. Bir çift soğuk el bileğini kavradığında kalbi duracak gibi oldu. Sanki tapınağın kendisi canlıydı ve onu yutmaya hazırlanıyordu. "Bırakın beni!" diye haykırdı. Ancak sesi boğuk bir fısıltıya karıştı. Bir an için gözleri karardı ve tüm bedeni ağırlaştı. Son hatırladığı şey, zemine düşerken etrafında hareket eden karanlık silüetlerdi. Ne kadar süre baygın kaldığını bilmiyordu. Gözlerini açtığında loş bir ışığın titrek parıltısını gördü. Hareketsiz bir şekilde yattığı yerden tavana baktı. Duvarlara kazınmış semboller yavaşça hareket ediyor gibiydi. Oymalar değişiyor, şekiller birbirine karışıyordu. Titreyerek doğruldu ve derin bir nefes aldı. Tapınağın içindeki hava ağır ve boğucuydu. Göğsüne bastıran görünmez bir el varmış gibi hissetti. Ayağa kalktığında tapınağın derinliklerine uzanan uzun bir koridor fark etti. İçinden gelen fısıltılar onu çağırıyor gibiydi. Buradan çıkmak istiyordu. Ama nasıl? Cem dikkatlice yürümeye başladı. Ayaklarının altındaki taş zemin soğuktu. Koridorun ilerisinde titrek bir ışık görünüyordu. Ne olduğunu bilmeden oraya doğru ilerledi. Yavaşça köşeyi döndüğünde büyük bir taş sunağın önünde duran bir adam gördü. Adamın sırtı dönüktü. Uzun, eski püskü bir pelerin giymişti ve saçları omuzlarına kadar uzanıyordu. Cem'in varlığını fark etmiş gibi başını hafifçe yana çevirdi. "Sonunda geldin," dedi boğuk bir sesle. Cem'in nefesi kesildi. Bu da kimdi? Cem geri adım atmak istedi ama ayakları yere mıhlanmış gibi hissediyordu. Adam yavaşça döndü. Yüzü gölgeler içinde saklıydı ama gözleri Gözleri sanki bir boşluğa açılıyordu. "Buraya gelen herkesin bir sebebi vardır," dedi adam kısık sesle. "Sen neden geldin?" Cem'in boğazı kurudu. "Ben kayboldum. Kamyonum bozuldu. Buradan çıkmam lazım." Adam hafifçe başını salladı. "Çıkmak mı?" diye fısıldadı. "Buraya giren bir daha çıkamaz." Cem'in tüyleri diken diken oldu. "Bu bir şaka mı? Beni buradan çıkar," diye bağırdı. Adam gülümsedi. Ama bu bir insan gülümsemesi değildi. Dudakları gerildiğinde altından çürük ve sivri dişler göründü. "Eğer çıkmak istiyorsan bedelini ödemelisin." Yüz donup kaldı. "Bedel mi? Ne bedeli?" Adam elini kaldırdı ve parmaklarını açtı. Avucunda küçük, siyah bir taş vardı. Üzerinde garip semboller parlıyordu. "Bu taşı alırsan özgür olabilirsin," dedi. Cem taşı alıp almayacağını bilemiyordu. Ama burada sonsuza kadar kalamazdı. Tereddütle elini uzattı. Tam taşı dokunduğunda tapınağın içi titremeye başladı. Duvarlardaki semboller kan kırmızısına döndü. Fısıltılar çığlıklara karıştı. Cem'in içini korkunç bir his kapladı. "Artık laneti sen taşıyacaksın," dedi adam soğuk bir gülümsemeyle. Cem geriye çekilmek istedi ama başaramadı. Taş avucunun içinde bir alev gibi yandı. Çığlık atarak elinden atmaya çalıştı ama parmakları açılmıyordu. Tapınak kaybolmaya başladı. Adamın silüeti sisin içinde eridi. Cem bir anda kamyonunun direksiyonunda gözlerini açtı. Motor çalışıyordu. GPS normaldi. Her şey bir rüya mıydı? Ancak avucuna baktığında taşın hala orada olduğunu gördü. Ve aynadan kendine baktığında gözlerinin yavaş yavaş siyaha döndüğünü fark etti. Lanet artık onun bedenindeydi. Cem, direksiyon başında derin nefesler alarak avcundaki kara taşı inceledi. Sıcak, pürüzsüz ve tuhaf bir şekilde nabız atıyormuş gibi hissettiriyordu. Sanki yaşayan bir şeydi. Etrafına baktığında her şey normal görünüyordu. Sis dağılmıştı. GPS düzgün çalışıyordu. Yol haritada olduğu gibi ilerliyordu. Ama içindeki huzursuzluk gitmemişti. Gözleri dikiz aynasından kendine baktığında irkildi. Göz bebekleri normalden büyük ve neredeyse tamamen siyahtı. Çığlık atmamak için kendini zor tuttu. Derin nefesler alarak soğukkanlı kalmaya çalıştı.
Belki sadece bir halüsinasyondu. Çok yorgundum, o yüzden saçmalıyorum, diye mırıldandı. Ancak elleri titriyordu. Bu bir rüya mıydı yoksa gerçekten yaşanmış mıydı? Cem, taşın cehennem gibi yanan sıcaklığını hissettiğinde bunun gerçek olduğunu anladı. Bir şeyler ters gidiyordu. Kamyonunu sürmeye devam etti. Ne olursa olsun buradan çıkmalı. Bir kasabaya ya da insanların olduğu bir yere varmalıydı. Ama yol ilerledikçe gariplikler baş göstermeye başladı. İlk olarak yol tabelaları değişmişti. Birkaç dakika önce Dikmen kasabası 15 kilometre yazan tabela şimdi tamamen silinmişti. Sadece paslı metal levha kalmıştı. Sonra faralarının önünden bir şey geçti. Cem frene son anda bastı. Kamyon bir an kaydı ama durmayı başardı. Yolun ortasında duran bir kadın vardı. Kadın uzun, beyaz bir elbise giymişti. Saçları beline kadar uzanıyordu ve yüzü görünmüyordu. Cem, kalbinin hızla atmasını engellemeye çalışarak korna çaldı. Kadın kıpırdamadı. Lanet olsun. Ne yapıyor bu? Kapıyı açıp aşağı inmek üzereyken kadın birden hareket etti. Ama adım atmadı. Sanki havada kayıyormuş gibi ileri doğru süzüldü. Cem'in midesi bulandı. Bir şeylerin çok yanlış olduğunu artık inkar edemezdi. Hızla geri vitese taktı. Tam geri manevra yaparken kamyonun arkasında başka bir figür gördü. Uzun boylu bir adam ama yüzü yoktu. Yüzünün olduğu yer simsiyah bir boşluktu. Cem direksiyona sıkı sıkı sarılarak gaza bastı. Kamyon aniden öne fırladı. Kadının üzerinden geçeceğini sandı ama kadın kamyonun içinden geçti. Evet, içinden geçti. Ve Cem onun gözlerinin içine baktığında kendi yüzünü gördü. Kulakları sağır eden bir çığlık kamyonun içini doldurdu. Cem'in başı zonkluyordu. Farlar titredi. Gökyüzü karardı. Gözlerini yoldan bir an ayırdığında dikiz aynasında bir şey gördü. Arkada oturan bir silüet onu izliyordu. Cem ani bir hareketle aynayı yere doğru çevirdi ama artık çok geçti. Bir el direksiyonuna yapıştı. Soğuk ve kemikli. Cem çığlık atmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Görünmez güç direksiyonu aniden sertçe çevirdi. Kamyon kontrolden çıktı. Yoldan sapıp bir yamaca doğru savruldu. Bir anlığına her şey ağır çekimde ilerledi. Sonra kamyon devrildi. Cem gözlerini açtığında ters dönmüş kamyonun içinde sıkışmıştı. Başından kan sızıyordu. Kolları ve bacakları hissizleşmişti. Ama en kötüsü yalnız değildi. Ön camdan dışarı baktığında karanlık figürlerin ona doğru yürüdüğünü gördü. Gözlerinde nefret, öfke ve açlık vardı.
Cem, taşın hala avucunda olduğunu fark etti. Taş titriyordu. Ve içinde bir ses yankılandı. "Sıra sende." Cem'in gözleri son kez tamamen karardığında çığlıkları geceye karıştı. Ve o artık lanetin bir parçasıydı.